Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arjantin Suudi Arabistan şoku, Lionel Messi ve arkadaşları neye uğradıklarını şaşırdılar arkadaşlar. Arjantin Suudi Arabistan maçında şoku, Lionel Messi ve arkadaşları neye uğradıklarını şaşırdı arkadaşlar. Arkadaşlar, Suudi Arabistan Arjantin yeniden ve Arjantin 3 golü offside gerçekleştirdi, iptal edildi. Kimse kusura bakmasın. Bu galibiyet Suudi Arabistan ilk 11'de 9 tane eksi öğrencisi olan Jorge Jesus Baba yazar dedi arkadaşlar. Atanlar sözü dinlemeyip tepeyi tek eden adamlar offside takımına nasıl öğretti? Arkadaşlar, maçta bayağı bir tepkiler geldi arkadaşlar ünlülerden, Türklerden.